Evet arkadaşlar, iki bin altı Honda City aracımızın orijinal farı bu. Zımparalama işleminden sonra kloroform buharlı parlatma yapacağız. Ve şu anda son katı atıyorum. bin beş yüz kum su zımparasıyla son katı atıyorum ve daha sonra kuruladıktan sonra buhar verme işlemine geçeceğiz ve işlemi sonlandıracağız. Bakalım aracımızın diğer değişen farıyla eşit seviyeye, beyazlığa gelecek mi? Evet arkadaşlar, zımparalama işleminden sonra şimdi kurulama işlemini yapıyoruz. Şu an kuruladık. Biraz bekleyeceğiz nemini atsın diye bir üç beş dakika bekleyelim. Nemini atsın. Ve ondan sonra buharı vereceğiz. Şu an bu buharsız zımparalanmış hali. Arkadaşlar. Bakın sıfır olan far bu bu şekilde. Sıfır farı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şu an ikisi arasındaki fark. Sağ far zımpara yapıldı sadece. Kloroform buharlı parlatıcı verilmedi. Birazdan onu da vereceğiz. Bakalım e, yaptığımız işlemde başarıya ulaşabilecek miyiz?
O daha parlak.